Kalkmam. Yani erken kalkmak, asla sabah insanı olamadım. Bir cümle kuracaktım da neyse, kurmayalım. Currently ifadesi var ya, hani şu anda. Hola chicos y chicas, bienvenido a F K Language. Merhabalar arkadaşlar. Bir diğer İspanyolca dersimize F K Language'de hoş geldiniz. Ee, şimdi arkadaşlar bu dersimizde zaman zarflarına bakacağız. Zaman zarfları derken genellikle bunlar hani sıklık zarfları olarak İngilizce'de de öğreniyoruz ya, hani işte always, usually falan diye sıralamasıyla. Bunlar e, cümle kurarken aslında günlük hayatımızda çok fazla karşımıza çıkan kelimeler. O yüzden bunları böyle bir toplayıp en çok kullanılanları sıklık zarflarıyla birlikte farklı zaman zarflarını da birleştirerek kelime bilgisi olarak kabul edebilirsiniz bu ders arkadaşlar. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu neden önemli? Çünkü arkadaşlar günlük hayatımızda birçok kez bu, bunları kullanarak cevap veriyoruz. Evet arkadaşlar, lafı bazen çok dolandırmaya gerek yok. Hemen dersimize başlayalım. Şimdi birincisi arkadaşlar siempre. Siempre her zaman anlamına geliyor. Casi siempre ise neredeyse her zaman. Dikkat. Siempre her zaman, casi siempre neredeyse her zaman. Mesela şöyle bir cümle kuralım. Siempre hago la comida. Her zaman yemeği ben yaparım. Siempre hago la comida. Yemeği her zaman ben yaparım. Peki siempre'yi her zaman başta mı kullanmak zorundayız? Hayır arkadaşlar, cümlenin sonunda da kullanabiliriz. Hago la comida siempre. Veya fiilden sonra da kullanırız. Hago siempre la comida. Yani casi siempre neredeyse her zaman. Casi neredeyse anlamına geliyormuş. Onu oradan da kelime bilginize alın arkadaşlar. Siempre her zaman. Bakın her zaman kullanabileceğimiz bir e, zaman zarfı. İkinci geçelim. Normalmente, generalmente. Bu usually'e denk işte genellikle anlamına geliyor. Normalmente, normalde. Zaten normalde dediğimizde de hani genellikle yaptığımız şeylerden bahsederiz. Mesela normalmente, general, generalmente me duermo muy tarde. Muy tarde. Genellikle çok geç uyurum. Bu arada arkadaşlar tarde geç anlamına geliyor. Bu arada Türkçelerini yazmıyorum. Ben söylerken siz bunları durdurup not edebilirsiniz. Veya zaten yavaş gidiyoruz, o şekilde yazabilirsiniz. Geçelim. A menudo, frecuentemente, con frecuencia. Arkadaşlar bunların hepsi sık sık anlamına geliyor. Eğer bu şekilde verdiysem bunların anlamları aynıdır. Mesela a menudo genellikle estudio, estudio español treinta minutos por día. Günlük olarak işte otuz dakika İspanyolca çalışırım genellikle dedik. Bu arada arkadaşlar e, dil öğrenmede bence en önemli şey günlük veya haftalık veya aylık nasıl planlıyorsanız planlayın. E, istikrar çok önemli. Bazen öğrenciler bir gün on saat çalışıyor ama bir ay yüzüne bakmıyor. Arkadaşlar beynimize sürekli o dili hatırlatmamız gerekiyor ki beynimiz sürekli o bağlantıyı koruyabilsin ve kurabilsin. Çünkü e, Siz on saat çalıştınız, bir hafta boyunca bakmadınız. Beynimiz gerçekten o üzeri tozlanıyor ve uzun süreli belleğe götürmekte zorlanıyor zaten onları. O yüzden ben hep öğrencilerime diyorum, eğer va- çok vaktiniz yoğunsa özellikle günde on dakikada mı ayır? Günde on dakika ayır. Günde on dakika bir kelime öğren. Günde on dakika bir tane cümle öğren. Günde on dakika bir tane bir şey izle. Hafta sonu bir film izle mesela. Dile eğer istikrarlı bir şekilde zaman ayırırsanız diliniz gelişir arkadaşlar. Bu şöyle değil yani, aha yazayım hemen tahtadakileri deftere, bir defter tutayım, grameri öğrendim, kelimeleri öğrendim. Bu değil arkadaşlar dil öğrenmek. Yani bunu kendi yöntemlerinizi de kullanmanız gerekiyor. Evet, buradan bilgileri aldınız. Ya bu sadece elinde bir bilgi. Yani bunları nerede kullanacaksın? Nasıl yapacaksın? Ne yapacaksın? Hafta sonu film izledin. A menudo geçti. Hemen heyecanlanacaksın. Aa, a menudo geçti. Hemen onu yazıp orada geçen cümleyi yazacaksın. O zaman a menudo zihninde daha anlamlı olacak. Çünkü kendinle birleştireceksin. Onu özümseyeceksin. Bu şekilde daha kalıcı hale gelir bu kelimeler. Geçelim. A veces, de vez en cuando bazen anlamına geliyor. Arkadaşlar bir de şu ve sözcüğüyle ilgili farklı ifadeler kullanabiliyoruz. Onları söylemeden önce bir tane örnek verelim. Sonra e, detaylara geçelim. Mesela şöyle diyelim. A veces, bazen tomo el sol. Bazen güneşlenirim. Güneş alırım, güneşlenirim. Bazen güneşlenirim. Şimdi una vez dediğimiz arkadaşlar kez anlamına geliyor. Bir kez. Dos veces. Çoğul haline getirirken z ves oluyor. İşte tres veces, cuatro veces diye gidiyor bu. Başka neler var? Muchas veces, varias veces. Bunlar eş anlamlı çoğu zaman anlamına geliyor. Rara vez, poco veces, raramente. Bunlar da nadiren anlamına geliyor. İşte İngilizce'deki rarely anlamında. Rara vez, pocos, pocos veces veya raramente. Üç şekilde de karşınıza gelebilir. Peki burada ne var? Una vez, bir kez, al día. Günde bir kez. Bu şekilde söyleyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar bu al día de por día şeklinde de söyleyebiliriz. Günde bir kez. Al día diye de söylenir, por día diye söylenir. Diğerleri nasıl söylenir mesela? Una vez a la semana. Haftada bir kez. Una vez por semana. Haftada bir kez. İki şekilde de söyleyebilirsiniz. Veya una vez al año, una vez al mes. Ayda, yılda bu şekilde söyleyebiliriz. Bunları çoğaltabilirsiniz. Geçelim. Todos los días. Arkadaşlar todos los días. Burada días her gün anlamına geliyor. Önce onu bir söyleyelim. Cada da her anlamına geliyor. Her gün, her gün eş anlamlı. Todos los días. Burada neden o olmuş? Todas olmamış da todos olmuş. Bunun artikeli el olduğu için bunu çoğul yaparken los, todos, los días, cada día. Ama burada semana olduğu için las olmuş as. Todas las semanas. Yani her hafta, cada semana, her hafta anlamına geliyor. Burada da cümleler kurabilir işte. E, todos los días escucho música.
Her gün müzik dinlerim. Nunca ve jamás arkadaşlar asla anlamına geliyor. Hiç. Nunca hiç, jamás böyle asla. Asla yapmam e, gibi bir anlam. Geçelim. Burada da arkadaşlar bazı kelimelerimiz var yine. E, zaman zarfı olarak kullanabileceğimiz kelimeler. Çok fazla kullanıldıkları için bunları da ekledim. Antes. Antes önce anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela antes de dormir. Uyumadan önce me cepillo mis dientes. Dişlerimi fırçalarım. Después. Después sonra anlamına gelir arkadaşlar. Quedam, quedamos con mis amigos. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Después del trabajo. İşten sonra. Temprano erken anlamına geliyor arkadaşlar. Me levanto muy temprano. Çok erken kalkarım. Kalkmam. Yani erken kalkmak, asla sabah insanı olamadım. Çok uğraşıyorum bunun için ama olmuyor. Tarde. Tarde geç anlamına gel- geliyor arkadaşlar. E, pronto yakında. Vamos a visitar nuestros abuelos. Büyük ebeveynlerimizi yakında, pronto, yakında ziyaret edeceğiz. Pronto'yu en sona attık. Ge- gelecek zamanda kullandık. Hoy bugün anlamına geliyor arkadaşlar. İşte ¿qué haces hoy? Bugün ne yapıyorsun bugün? Geçelim. Todavía hala anlamına geliyor. Luego sonra, hatta hasta luego diyoruz ya, sonra görüşürüz. Hasta luego oradan aklınıza kalabilir. Mañana. Mañana arkadaşlar yarın ve aynı zamanda da sabah anlamına geliyor. Mañana. Ayer, ayer dün anlamına geliyor arkadaşlar. Ayer. Actualmente. Actualmente İngilizce'deki bu currently ifadesi var ya, hani şu anda anlamına geliyor. Şu anda. Currently. Enseguida. Enseguida biraz daha böyle derhal, hemen. İşte İngilizce'deki immediately veya at once, derhal, hemen anlamına geliyor. Geçelim. Entonces. Entonces arkadaşlar sonra mesela bir şey anlatırken entonces sonra şu oldu, bu oldu gibi cümleler kurarken entonces kullanabiliriz. Finalmente. Finalmente de arkadaşlar son olarak İngilizce'deki finally, ultimately gibi kelimelere denk geliyor. Şimdi e, bunlarla özellikle arkadaşlar bir paragraf oluşturabilirsiniz veya günlük yazabilirsiniz. Mesela o gün neler yaptığınızı, e, şimdi günlük yazmak bazen insanlara saçma geliyor ama gerçekten çok etkili. Çünkü günlük bir gün içerisinde en çok yaptığın aktiviteler ve etkinlikleri oraya yazıyorsun. Ve arka arkaya birkaç kez yazdığında zaten zihne bunlar oturuyor. Neyi ne sıklıkla ne zaman yaptığını oraya yazarsan bunlar çok güzel bir şekilde oturacaktır arkadaşlar. Bazen hani mesela sen generalmente'yi kullanmazsın, normalmente'yi kullanırsın sürekli. Olabilir ama generalmente'yi de duyduğunda anlaman için özellikle birbiriyle benzer olan anlamları Vermeye çalıştım. Bunları verdik. Bunları güzelce defterinize yazın ama muhakkak bunları anlamlı bir şekilde kullanın. Anlamlı bir şekilde bir çalışın bunlara. Yani şunu demiyorum. Hemen aa, bir tane cümle bul. Anlamsız, gereksiz bir cümle. Hayır. Kendinle alakalı. Ya ben todos los días, todos las semanas ifadesiyle neyi ifade edebilirim? Yani kendimden ne ifade edebilirim? Yani gördüğünüz her şeyi kendinize bir özleştirin. Gününüzle bir özleştirin. O şekilde bunlar daha kalıcı hale gelir ve uzun süreli belleğinize geçer. Hasta luego!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.